Böyle Yurten Konutları iki daire üzerine. Şöyle göstereyim. Şöyle bakar mısınız? Şu an altıncı kattan size şöyle gösteriyorum. on beş katlı. Parla Anaokulun karşısında hemen Teknokent'in yanında bulunuyor. Burası Yurten Konutları dokuzuncu etap. Şu karşısı bilmiyorum neresi. Orası da değil bence. Şu an Yurten Konutları'ndan çekiyorum bu videoyu. Şu karşıdaki evlere bakar mısınız? Bu ev, bu evin sonuncu katı, son katı benim olsun isterdim. Ya da şuradaki evlerden birini. Gerçekten ben yükseklik seviyorum. Şuradaki manzaraya bakar mısınız? Bu adamlar ne iş yapıyor acaba böyle evlerde yaşayabilmek için? Çünkü bir memur maaşıyla burada yaşayamazsınız. Değil mi arkadaşlar? Şu an bir iş çektim gerçekten. Şimdi asansörleri ve girişi göstereyim sizlere. Şimdi asansörünü göstereceğim size. Evet. Hemen buradan sıfıra basıyoruz. Karşıyı göstereceğim. Bakın aralıklarla. Tabii ki bu ben. Şöyle aralık bırakmışlar. İndiğimiz yerde. Evet, şöyle dışarıyı görebiliyorsunuz. Diğer asansör daha temiz. Evet, şu an indik. Kapı açılacak. Açıl susam açıl. Evet, çıkıyoruz. Burası asansör bölümü. Binanın giriş tarafı bu şekilde. Bakar mısınız şuraya? Harika bir mermer. Şöyle. Güvenlikten giriş yapıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.